Yedin mi sen mamanı? Yedin mi aşkım? Mama yedin mi? Yedin mi aşkım? Marmelat? Anne. Hadi otur kızım. Hadi otur anneciğim. Hadi otur yapalım. Hadi otur. Gel. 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 Gel anneciğim. Otur hadi. Gel otur hadi buraya. Gel. Gel otur anneciğim. Aferin benim kızıma. Benim kızım çok akıllı çünkü. Marmelat. Mama verdiler mi sana anneciğim? Kim verdi? Kim verdi benim kızıma mamayı? Kim vermiş acaba? Ay ay ay. Hani pati ver anneye. Hadi pati ver. Öp. Annem. Çiçeğim. Böceğim. Anne yapalım mı böyle? Böyle yapalım mı? Hmm. Uuu, yapalım mı senle? Yapalım mı? Anne yapalım mı senle kızım? Yapalım mı? Anne. Uuu, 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 uuu. Hanimiş benim kızım? Neredeymiş? Böyle yapalım mı biz kızımla? Hı? Yapalım mı? Evi süpürelim mi senle? Anne yapalım mı? Heh, korkma gel. Yapmayacağım gel. Gel. Gel yapmayacağım gel anneciğim. Gel bebeğim. Marmelat. Yapmayacağım gel. Korkma gel. Gel. Gel annem. Gel gitme gel. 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 Marmelat. Gel anneciğim. Gel gel. Niye kaçtın sen? Niye kaçtın?
Sen nereden buldun?
Niye kaçtın?
Kesin burada.
Yapmayacaktım ben.
Bizim teklif verdiğimiz hastalara iki kez teklif vermişsiniz.
Ha?
Bu dostluğumuza hiç yakışmadı. Ama işin
Hani benim kızımın patisi?
Tavır değil, serbest. Baktık ki her türlü konut ihalesi başkalarına gidiyor. Biz de ayçiçek işine.
Girelim dedik. Kötü mü ettik? Tamam, bizim düşündüğümüz arsalara teklif vermişsiniz. Orası iki başlıkla alınmaz mı?
Annecik.
Önümüze bir tane taş koydu, taş yiyelim biz bundan sonra, olur mu?
Annecik.
Efendim? Büyükçekmece'deki ihaleyi de başkalarının alacağı belli olunca yeni atılım yapalım dedik. Yoksa ortada tavır falan yok. Büyükçekmece. Hmm. Büyükçekmece'yi de alırsanız bizim
Marmelat neredeymiş?
Yerine verin. Şekeri düşecek. Ne aşkına ne yiğit.
Buradaymış. Hani benim kızım?
Bunlar türedi başımıza şimdi.
Hani benim topalak kızım?
Neyse bunlar abi.
Hani, hani?
Biz diğer taraftan vazgeçtik. Siz de oradan çekilin diye. Arayacaklar tabii. Ee, A dediğin neydi?
Hoppala. Hanimiş benim çimen gözüm? Hani çimen göz? Hani çimen gözler? Hani çimen gözler? Hanimiş?
Selamünaleyküm Salim, kolay gelsin. Taş üstüne bak. Uygulayanları tut. Ben de yine marş. Hadi. Niçin bunlar abi? Sen ne lazımsa o işte ya.
Hop.
Allah Allah.
Hop.
Lan.
Hop.
Arkadaş sanki bana bu kurgu filmi ya.
Hop.
Bilgisayar hurdacıya düşmüş ya.
Hop.
Salim. Oğlum gümrükten geçmesin.
Hoppala. Hoppala.
Gümrükten gelmez abi, sen merak etme.
Hadi gidelim Marmelat.
Kullanma teyzenin başladım abi.
Evi süpürelim mi?
Helal olsun Salim. Sahildir adım yerini göz biliyor musun? Bak dünya sana emanet, dünyayı sen kurtaracaksın.
Hmm, yapalım mı? Yapalım mı?
Yok siz kurtaracaksınız. Abi geri dönüşüm sektöründeyim ben ya.
Anne, yapalım mı?
Bu dünya benim sayemde hayat buluyor.
Yapalım mı aşkım?
E biraz da siz elinizi taşın altına soksanız tesisatçılar. Hurdacı, müşteriye laf yetiştirmeyi bırak, işini yap istersen. Hadi. Peki bu elemanı sikeyecek param var mı? Oğlum burayı biraz
Geldin mi? Hoş geldin.